Baran Oğuz Dündar geliyor. Coldwell Banker Yön. Evet. Sizin de hayranlarınız var. <laughs> Her bir panelistimizin olduğu gibi. Hoş geldiniz. Buyurun. Evet, mikrofonumuz açık. Siz nasılsınız Oğuz Bey? Heyecanlıyız. Evet.
Öncelikle merhabalar.
<laughs> Merhaba.
Burada olmak ve bu sahnede sizlerle bu anı paylaşıyor olmaktan çokça mutluyum ve bir o kadar da heyecanlıyım.
Evet, mikrofonu biraz yaklaştırarak konuştuğumuz sürece hiç kimse yok salonda. Biz bizeyiz. Evet. Merak etmeyin. Bir alkış daha alalım. Evet, heyecanlı olanlara biraz daha alkışlarla. Biz bizeyiz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Evet Oğuz Bey, aslında turizm işletmeciliğinden geliyor sizin kökeniniz. Ön lisans ve lisans mezunluğunu, mezuniyetinden sonra biraz bu alanda çeşitli ve bildiğimiz otellerde aslında çalışıyorsunuz ve işinizi büyütüyorsunuz. Ancak yirmi altı yaşınızda gayrimenkul sektörüne hem inşaatla birlikte de giriş yapıyorsunuz. Ee, yaklaşık altı senedir sektörümüzdesiniz. otuz iki yaşındasınız, genç danışmanlarımızdan birisiniz. altı yıllık geçmişiniz boyunca da iki yıldır da markamızda bu başarılarınıza devam ediyorsunuz. Ee, peki altı yıldır sektörde olan ve iki yıldır markamızda bu yolu yürüyen biri olarak size biraz marka bazlı soru soralım. Hayatınızda ne değişti? Bu marka size ne kattı?
Öncelikle altı yıllık gayrimenkul hayatımda yerel bir işletmede bir danışman olarak başlamıştım. Başladığım ilk sene biraz şansımın yaver gitmesi, birazcık etki çevremin iyi olması, otel ve turizm sektöründen tanıdığım kişilerin bana destek olmasıyla güzel bir sene geçirdim. Ve sonrasında yakaladığım bu ivmeyle aynı işletmede iki yılda yönetici pozisyonunda o işletmeye bağlı olarak aidiyetimi gösterdim. Ve bir gün Coldwell Banker markasıyla yollarım kesişti. Sektörde Coldwell Banker'a maviye geldiğimde hayatımda ilk değişen şey sektöre bakış açım oldu. Bununla birlikte markanın ulusal tanınırlığı, bilinirliği, güven duygusu hem yatırımcı portföyüme hem de pazarda etkili bir çevreye sahip olmama yol açtı. Bu güveni arkama alarak daha başarılı ticaretlere imza attım ve markanın prestijini her zaman kullanmayı tercih ettim.
Güzel. Markanın prestijiyle müşterilerime artık gidiyorum ve daha fazla kapı açılıyor diyebilir miyiz o zaman?
Tabii ki diyebiliriz.
Çok güzel. Ee, peki işinizi siz de titizlikle yürüten bir gayrimenkul danışmanısınız. Ee, bunu zaten biliyoruz. Ancak bir başarı hikayeniz var. Ee, bunun da hiçbir şekilde nasıl söyleyeyim bir e, tecrübeden geçtiğini biliyoruz ama kesinlikle ve kesinlikle kuş taşa çarpmadı. Bunu da biliyoruz çünkü sürekli bir işleme imza atıyorsunuz. Peki bir günde dokuz tapu hikayeniz var. Bunu nasıl başardık? Yani aynı gün içinde dokuz tapuyu nasıl yaptık?
Öncelikle sektörde birden fazla büyük ticaretim olmuştu. Alıcı ve yatırımcı e, kitlemin bana olan güvenine odaklıyım. Ben hiçbir zaman ticaretimde başarılı bir tapu alışverişi gerçekleştirmeye odaklanmadım. Kişilerin beklentilerini, benden ne istediğini tam olarak algılayıp buna odaklandığımda kaygıları yönetebildiğim noktada güven başlıyor. Ve her güven ile kazanılmış bir dostluk başarılı bir ticarete yol açıyor. Çeşme'de Alaçatı bölgesinde bulunan lüks bir villamızın satışında yaklaşık altmış beş günlük bir sürecimizdi. Müzakereler zorlu ve bir o kadar da stresliydi. Ama değerli dostum, kendisi de şu an aramızda, Sezin Ustaoğlu, sosyal medyadan ve etki çevresinden yetkili olduğum portföyümüzü paylaştığında bir alıcımız oradan bizleri aradı. Ve Sezin Hanım'la beraber bu süreçleri, müzakereleri birlikte yürüttük. Ve onun desteğiyle beraber yatırımcımızın alımını gerçekleştirip sonrasında en çok sevdiğim kısım şu: bir ticaretten diğer ticarete geçebilmek. Başarılı bir alım-satım sürecinden sonra yatırımcının ikinci ticaretinde ilk aklınıza gelen olduğunuzda işte bu noktada kazanmaya başlıyorsunuz. Güven bu noktadan sonra oluşuyor. Değerli yatırımcımız Şirin Bey, Alaçatı'daki satışımızdan sonraki alım gücüyle beraber Oğuz Bey şimdi bu parayı ne yapmalıyız diye bana bir soru sorduğunda kendisine nokta atışı ve ona hitap edebilecek, para kazanmaya odaklanmayarak tamamıyla onun menfaatine önerilerde bulunarak bir günde dokuz adet dairenin kısmi takas ve kısmi olarak nakit işlemle aynı gün tapusunu gerçekleştirdik. Ve burada da bitmedi bu hikaye. Sonrasında aldırdığımız mülkleri tekrar satışını yaptık ve elimizde kalan diğer mülkleri de kiraladık. Bir işlemden daha fazlasıydı benim için. Ve bu markada olduğu için de çokça mutluyum.
Teşekkür ediyoruz. Evet, desteğimiz de geliyor. Teşekkürler. Peki müşteri memnuniyetinden aslında bahsettiniz ve her danışmanımızın da söylediği zaten olmazsa olmazımız referanslarla ilerlemek. Müşteri memnuniyeti denilince onlara verdiğiniz hizmetin sonunda sizden vazgeçmemelerinin sebebi nedir?
Öncelikle şöyle, hepimiz insanız ve para bizim için bir araç. Daha lüks yaşamamız veya hayat dengemizi veya bir üst seviyeye çıkmamızı sağlayan bir araç.
Hı hı.
Buna yeni başlayan arkadaşlarım ya da benden daha iyi olan, daha eski profesyonellerimizin dikkat ettiği ve dikkat etmesi gereken bir nokta var.
Her masada para kazanmaya odaklanmazsak, bazı oturduğumuz masalarda tecrübe de kazandım deyip kalkarsak bu duruşumuz, bu irtiba bize başarıyı kendiliğinden getiriyor. Ve her dokunduğumuz, temas ettiğimiz müşterimiz ve yatırımcılarımız bizim birer yol arkadaşımız. Onlara bir satış danışmanı değil de yol arkadaşı ve çözüm ortağı olursanız ve sadece onların isteklerini tam anlamıyla algıladığınızda ona dokunabilirsiniz yüreğine, güven oluşur. Ve gerçek güvenden sonra kazançlar ve başarılı satışlar ardı ardına gelir. Ben bunu temel alıyorum ve herkesin de bunu temel olarak en üst seviyeye koyduğunda başarılı olacağına inanıyorum.
Çok güzel ve başarı başarıyı getirmeye devam ediyor. Peki sektörde altı senedir olsanız da ben eminim ki düştüğümüz noktalar oluyordur. Çünkü bunun bir yılla alakası yok. Evet, başarılı olmak için, müşteri referansları için, sürekli sürdürülebilir bir başarı için belli seneler önümüze koyuyoruz ve işte sabretmemiz gereken bir dönem var. Ee, o güveni vermemiz için gereken bir süre var. Ancak düşmenin süresi yok bildiğim kadarıyla, tecrübe ettiğimiz kadarıyla. Yani on yıllık, yirmi yıllık bir danışman da olsak her an motivasyonumuz düşebiliyor. Önemli olan o öz disiplini tekrar kazanabilmek. Düştüğünüzde ayağa nasıl kalkıyorsunuz?
Evet, en çok sevdiğim kısımlardan biri bu aslında. Biliyorsunuz ki günümüzde ticaret yapmak daha da zorlaştı ve pazardaki rakipler, müşterilerin beklentileri veya pazar fiyatları, önceki küçük meblağların olmaması, tutarların devamında daha fazla sıfırların olması bizim işimizi zorlaştırdı. Ve yeni başlayan arkadaşlarımda hep şunu gördüm. Ben başaramazsam ne olacak? Hiç bu kaygıya düşmedim. Ve markanıza katıldığımda daha önceden şu anki ofisimde değildim. Ama aklımda hep şu soru vardı. İzmir'in rüştünü kanıtlamış ve başarılı ofislerin başında gelen Coldwell Banker Yön ailesinde olmam gerekiyor diyor. Sürekli kendime odaklıyordum.
Işıklar yandı. <laughs>
Ve bu ailenin bir parçası olduğumda genelde yakın çevremde hep mutlu ve pozitif bir insan olarak bilinirim. Aslında ben çok mutlu ve pozitif bir insan da değilim.
Hı hı.
Ben genelde kaygılarını iyi yönetebilen ve bir kız babasıyım. Akşam işim bittiğinde, evime gittiğimde, kızım koşarak kapıyı açtığında aklımdaki ilk cümlem şu: eşim ve kızım için bunu başarmak zorundayım.
Allah bağışlasın.
Bazılarımız başarmak zorunda olanlardandır. Ben başarmak zorunda olanlardanım. Ve tüm motivasyonumu bununla sağlıyorum.
Güzel.
Eşim ve kızım dediniz, eşiniz de an itibariyle sektöre girdi zaten, değil mi? Artık kızımız için buradayız diyeceksiniz belki de. Allah bağışlasın.
Değerli eşim yaklaşık on iki yıllık yöneticilik hayatını bırakıp bir gecede birlikte aldığımız kararla artık sektörde ve markada senin desteğine ihtiyaç duyduğumda hiç tereddüt etmeden Coldwell Banker Yön ailesine ve benim yanıma bizzat katılmıştır. Kendisine de buradan teşekkür ederim.
Süper, evet. Biz de teşekkür ediyoruz. O zaman son bir soru daha soracağım size. altı yıl önceki Oğuz'a dönseniz ona ne tavsiye ederdiniz?
Evet. Çok güzel bir soru. Yani hiç çalışılmış değil, tamamıyla spontane ve ilk aklıma gelen bir şeyi söyleyeceğim. altı yıl önceki Oğuz Dündar'la şu an konuşuyor olsaydım sizle, iyi ki bu sektördesin ve iyi ki profesyonel hayatına tanınmış bir markayla yola devam etme kararı aldığın için o zor kararın gecesinde sorumlulukların farkına varıp sorumluluk sahibi olduğun için kendime teşekkür ederdim.
Güzel, teşekkür yani tavsiye değil direkt teşekkürle. Çok güzel, yaptığım hiçbir şeyden pişman değilim. Hepsi benim için bir tecrübe ve kazanç getirdi diyorsunuz.
Her masadan kazanç olarak kalktığımızda en önemli kazanç tecrübe. Tecrübe para kazanmayı da beraberinde getirir.
O zaman son soru demiştim ama bir şey daha ekleyeceğim. Bugün bu masadan kalktığınızda neyi tecrübe etmiş olacaksınız?
Öncelikle geçen sene Cem Blue'da sahnede ödül alırken çok heyecanlıydım. Hatta şu an daha da heyecanlıyım. Bunu asla saklamıyorum. Değerli Elvin Umut'tan sahne önü eğitimi almakla beraber tüm öğrendiğim teknikleri bir, bir buçuk saattir aklımda tekrarlıyorum. Ama inanın şurada hepsini unuttum.
Yine de yaşamak tecrübeyi getiriyor o zaman diyebiliyoruz.
Gerçekten. Evet. Bugün burada değerli eşimin, brokerlarımın ve yön ailemin karşısında başarmak istediğim noktaya bir adım daha yaklaştığımın farkındayım. Ve yılın sonunda İzmir Bölge Şampiyonluğu, Ofis Şampiyonluğu ve eğer bir gün olursa değerli Deniz Hanım'la beraber Türkiye Şampiyonluğu'nda yarışmak isterim.
Vay, güzel. O hedefe de baş koyduk o zaman. Güzel. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sizin...